Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'in yepyeni fotoğraflarını topladım arkadaşlar. Dizi T V ekranlarının takip edilen dizisi Dogdugun Ev Kaderindir yirmi yedinci son bölümüyle ekranlardaki yerini dün aldı. Dizinin son bölümünün bitmesinin ardından yeni bölümden detaylara erişmek isteyenler Dogdugun Ev Kaderindir yirmi sekiz yeni bölüm fragmanı yayınlandı mı sorusuna cevap aramaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar, Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi sekizinci bölüm fragmanı başladı mı? Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin yirmi sekizinci bölümünde neler olacağını bilmek istiyorsanızsa Dizi T V kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Takipte kalın. İyi seyirler sizlere. Videomu sona kadar izleyin arkadaşlar.